Elimizde bir tane Samsung telefon var. Tabi bu videoları kimse böyle kolay kolay çekemez. Çünkü neden? Xiaomi sponsorluğu keser, Apple sponsorluğu keser, Samsung sponsorluğu keser. Yani bu tarz videoları kimse kolay kolay anlatamaz. Özellikle bir marka telefon için sponsor olduysa o telefonu da öv öv bitiremezler Türkiye'deki teknoloji kanalları. Aslında onların da suçları yok. Var ama onların da yok. Bu telefonları veren firmalar sağ olsun. Yani telefonun sadece iyi özelliklerini anlatın. Böyle çok küçük kötü özelliklerinden bahsedin. Çok kötü telefonları bile sırf sponsorluk olduğu için bazı kanallar iyice ballandıra ballandıra anlatabiliyor. Peki ben bu seriyi neden çekiyorum? Yani neden Xiaomi telefon alınmaz, neden Apple telefon alınmaz, neden Samsung telefon alınmaz diye videoları çekiyorum. Aslında baktığınız zaman genel olarak değerlendiriyorum. Ben burada bir markayı zedelemek ya da bir markayı kötülemek amacım değil. Sadece yaptığım şey telefonların iyi yönlerini söylüyoruz fakat markası olarak ve yazılımsal olarak telefonların kötü özelliklerini söylemediğimizi fark ettim. O yüzden dolayı böyle bir video çekmeyi gereğinde duydum. Xiaomi için yaptım, Apple için yaptım, sıra Samsung'da. Diğer popüler marka olan bir telefon markası yok Türkiye'de. O yüzden dolayı son marka Samsung olur. Şimdi Samsung telefonlarına baktığınız zaman ilk önce aldığınız zaman dikkat edin patlamasın. S7'de olduğu gibi telefonlar patlayabilir. O yüzden dolayı yanınızda biraz koruma çantasıyla falan gezin. Çünkü Samsung telefonların patlama ihtimali var. Şaka bir yana. Bunu zaten bir zaman aştılar. Gerçekten Samsung'un başını ağrıtan bir olaydı. Ama o geçmişte kaldı. Şu an günümüzde Samsung kendini gerçekten geliştiren ve güzel adımlarla diğer kollarda da kendini geliştiren bir marka. Şimdi Samsung telefonların kötü özelliklerinden hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi Samsung telefon aldınız, bir sorun yaşadınız. Garanti kısmına gittiğiniz zaman sizi gerçekten çok fazla uğraştırıyorlar. Yani burada garanti sıralaması olarak en iyiden başlamak gerekirse Apple garanti olarak en iyi garantiyi sunuyor. Ardından Xiaomi geliyor ve ardından Samsung geliyor. Bu zaten bu üç marka arasında kıyaslama yaptım. Diğer markalar daha da iyi olabilir fakat ben sadece bu markalar arasında kıyaslama yaptığım için söyledim. Yani Samsung'a gidiyorsunuz, sizinle alakalı olmayan sorun bir olsa bile bunu uzatıyorlar da uzatıyorlar. Yani size şöyle diyeyim, örnek veriyorum telefonunuzda yazılımsal ya da kronik bir sorun var. Bunu değiştirmek için 1000 takla atıyorsunuz. 1000 takla atmamanız için de ağzınızın çok iyi laf yapması lazım ve karşı tarafa bunu iyi bir şekilde betimlemeniz lazım. Sizde bir hata varsa tabii ki de suçlu sizsiniz. Ama kronik ya da yazılımsal bir sorun varsa bunu gidip söyledikten sonra Samsung'un bence direkt fazla uğraştırmadan halletmesi lazım. Çünkü ne kadar tamam telefonları güzel olsa da yazılımı güzel olsa da garanti kısmında insanları bir yönden dolayı telefonu almaya itiyor. Ben mesela garantiden memnun kalmadım. Derim ki diğer arkadaşıma, kanka burası kötü, buradan alma, garantisi çok beter. O yüzden dolayı Samsung o da tercih etmez. O da başkasına söyler. Yani aslına baktığınız zaman hepsi bir bütünleşik olarak karşımıza çıkıyor. Hepsine dikkat ederlerse zaten telefonları çok iyi bir şekilde satabiliyorlar. Şimdi Samsung'dan S21 Fan Edition, S22 Ultra ya da ne bileyim böyle yüksek seviye amiral gemisi telefonlar aldınız. Fakat giriş seviyesiyle orta seviyeye geldiğimiz zaman evet Samsung'un arayüzü olan One UI'ın düşük modelleri var sırf bu telefonlar için.
Ama her ne kadar bu şekilde olsa bile baktığınız zaman bir zaman sonra telefonlar kasmaya başlıyor arayüzden dolayı. Arayüz gerçekten biraz ağır geliyor telefonlara. Yani bunları ben deneyimlediğim için söylüyorum. Babamın telefonunda da oldu, annemin telefonunda da oldu. Yani Samsung telefonlar vardı, sonra değiştirdiler. Sonra Xiaomi'nin telefonlarında da aynısı oldu. Yani Xiaomi'nin bazı telefonları giriş seviyesi olmasına rağmen o kadar çok kasmıyor. Yani rahatça hareket ettirebiliyor. Ama Samsung'un telefonlarında bir zaman sonra maalesef ki böyle sorunlar oluşabiliyor. UFS 2.2 ya da UFS 2.1 depolama biçimleriyle birlikte gelen telefonlar olursa Samsung tarafında o zaman fazla sorun olmayacaktır. Ama MMC ile birlikte gelen ve Samsung'un arayüzünü kapsayan telefonlarda maalesef ki bir zaman sonra kullandıktan sonra kasmalar ve donmalar çok fazla yaşanıyor. Bunları zaten telefonunuzda siz de görmüşsünüzdür. Gelelim üçüncü bir nedene. Yani baktığınız zaman Android tarafının genel bir sorunu. Türkiye'de çok fazla değer kaybetmesi. Yani siz bu telefonu aldınız, 3-4 sene sonra yarı fiyatını bile belki zar zor satabiliyorsunuz. O yüzden dolayı yani Samsung telefonlar genellikle çok hızlı değer kaybedebiliyor. Ve her sene yeni model çıktığı için habire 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 yeni model çıkıyor. Bu yüzden dolayı telefonların zaten ismi unutuluyor. Buna ek olarak da teknoloji hızlı bir şekilde geliştiği için telefonun özellikleri geride kalıyor. Apple tarafında böyle bir şey olmuyor. Yani şu an çoğu kişiler iPhone 7'yi hala çok rahat bir şekilde satabiliyor. Hatta iPhone 7 değil, iPhone 6s Plus vesaire bu telefonlar da satılıyor. Ve çoğu Android telefonlardan biraz pahalıya satılıyor. Bu da değerini kaybetmediği anlamına geliyor. Yani evet, pil seviyesi düşmüş olabilir, kırmış olabilir fakat tamir ettirilip yine yüksek seviye fiyatlardan satılabiliyor bu telefonlar. Ya Apple telefonun böyle bir şey var. Altın gibi değer kaybetmiyor mübarek. Ama Android tarafına geldiğimiz zaman özellikle Samsung tarafında ben bunu çok görüyorum. Yani bariz şekilde değerini çok fazla kaybeden telefonlar arasından bir tanesi Samsung telefonları. Gelelim son özelliğimize. Son çıkan telefonlara baktığımız zaman burada evet doların etkisi var, vergilerin etkisi var, çip üretiminin az olması var ve daha birçok etken var. Fakat gerçekten son çıkardığı telefonlar çok çok pahalı. Yani burada evet uygun fiyatlı telefonlar var. Mesela S20 Fan Edition, S22, bu telefonlar çok çok uygun şu anki Türkiye fiyatlarına rağmen. Ama bazı telefonları var gerçekten gereksiz bir şekilde pahalı. Yani evet özellikleri falan güzel fakat diğer markalara baktığımız zaman burada bu özelliklerin daha da üstüne çıkıp daha güzel özelliklerimizi önümüze sunan telefonları var. O telefonları almak yerine neden Samsung alayım ki diyor insan. S22 Ultra falan vesaire bu telefonları fazla şu an yönelmenizi önermiyorum. Onun yerine daha uygun fiyatlı ya da başka markalardan daha güzel özelliklere sahip cihazlar da var. Bu telefonları da alabilirsiniz. Dostlar fark ettiyseniz zaten genel olarak çok böyle abartı bir şekilde telefonları karalamadım. Yani sırf bu videoyu çektim diye Samsung gidip de satışlarının %50'sini Türkiye'de durdurmayacaktı. Genel olarak küçük özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Yani küçük özelliklerden de kastım garanti kısmı vardı. Bunun dışında arayüz kısmı vardı. Bir de patlamasıyla alay etmiştik S7'nin. Buna ek olarak Diğerinin düştüğünü söyledim. Yani bunun gibi etmenler var. Samsung telefon almak için kaç tane sebep var deseniz yani size şurada 10 tane rahat bir şekilde sebep çıkartırım. Belki hatta bunun da serisini yapabilirim. Xiaomi, Apple, Samsung diye hatta hepsini birleşik ya da karşılaştırma tarzı da yapabilirim. Bilmiyorum. O şekilde bir içerik de çıkartabilirim. Yani genel olarak baktığımız zaman Samsung telefon almamak için çok çok büyük nedenler yok. Yani orta seviye ve üstünde çok rahat bir şekilde alabilirsiniz ama giriş seviyesinde her telefonda olduğu gibi düşünerek alın. Çünkü giriş seviyesi telefonlar ne fazla uzun ömürlü ne sizin işinizi rahat bir şekilde görecektir. Şu an giriş seviyesi olarak çıkan telefonlar arasında Türkiye gelirse Redmi 10C telefonu var. Giriş seviyesi telefonlarına rağmen donma ve kasma az yapacak telefonlardan bir tanesi. Onu da tercih edebilirsiniz. Dostlar sizce nasıl oldu video? Yani Xiaomi, Apple, Samsung bu şekilde yaptım. Bütün serileri izlemek istiyorsanız da aşağı tarafta linkini bırakırım ya da kartlar kısmında görmüşsünüzdür. Oradan da girebilirsiniz. Videoyu da burada sonlandıralım. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.